Yavuz, senin ellerin niye bu kadar siyahlaşmış?
Ceviz yemiş.
Ceviz mi yedin? Ha, yaş cevizi böyle açıp yiyorsun he? Anladım. Yavuz, sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Öğretmen.
Öğretmen. Anladım. Senin baban ne iş yapıyor peki Yavuz?
Çiçekçilik.
Hayvancılık yapıyor. He. Siz niye gülüyorsunuz çocuklar? He? Senin ismin nedir? Ya kaça gidiyorsun sen? Dörde. Sen niye güldün az önce Yavuz'a? Senin ismin nedir? Ha, bunlar siz ikiz misiniz? Senin ismin ne?
Sami.
Sami. Sami, kaça gidiyorsun sen?
2'ye.
2'ye geçtin. Sami, sen büyüyünce ne olmak istiyorsun peki?
Öğretmen.
Öğretmen.